Batılı bir çalışma var. Bu çalışmada insanlık tarihini en güçlü etkilemiş 100 şahsiyet, bunu sıralamışlar ve belli ölçütler yapmış. Yanılmıyorsam yazar Michael Hardy adında bir batılı. Bu ölçütler nesnel ölçütler ve bu ölçütlere bakarak insanlık tarihinde en güçlü etki oluşturmuş kişileri sıralamak istiyor. Bu ölçütler kimi askeri başlık altında, kimi sosyal başlık altında, kimi iktisadi başlık altında. Bunları tek tek belirlemiş ve görmek istediği tablo şu: dünyaya gelmiş bulunan bizim gibi insanlar içerisinde hayata en güçlü etki oluşturmuş olanlar kimler? Girişte de uzun bir giriş yazısı var ve kendi hedef kitlesine diyor ki, biliyorum biraz sizi bir yere kadar belli ölçüde rahatsız edecek ama ben belli ölçütlere bakarak, belli ölçümlerle insanlık tarihindeki bu etkiyi yokladım, araştırdım ve maalesef her bakımdan ilk sırada, onun deyimiyle söylersek, Muhammed öne çıktı. Dolayısıyla doğduğu günden bugüne değin insanlık tarihini en güçlü etkilemiş şahsiyetten söz ediyoruz. Yani biz bugün burada toplanmış insanlık tarihini 5. sırada, 7. 10. 26. sırada etkilemiş şahsiyetlerden değil, bugünkü modern çağda ve bugünkü bakış açısıyla baktığımızda en güçlü etkilemiş şahsiyetten bahsedeceğiz. O tabloda, o sıralamada sizin tanıdığınız isimler de var. Kimi teknik alanda etkili olmuş, kimi bilim alanında etkili olmuş, Newton gibi ve diğerleri. Ama insanlık tarihini her bakımdan en güçlü etkilemiş şahsiyet Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Devamla diyor ki, dahası buradaki şahsiyetlerin pek çoğunun oluşturduğu etki sönümlenmiş durumda. Yani etkiyi böyle bir impuls gibi düşünün. Bir başlatıyorsunuz ve zamanla yoruluyor. Yolda belli sürtünmelerle kayboluyor. Belli dirençlerle karşılaşıyor, kayboluyor. Veya zaman uzayınca enerjisi bitiyor, kayboluyor.
Yazar diyor ki, diğerlerinin aksine henüz daha yeni mevziler kazanıyor, sönümlenmemiş ve etkisi dünyada henüz daha devam ediyor. Bugün Batı dünyası günden güne Müslümanlaşıyor. Yepyeni insanlar bambaşka renklerden, bambaşka ırklardan, görünümlerde insanlar farklı farklı Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin mesajıyla buluşuyor. Kimi hemen hemen hiçbir Müslümanla da tanışmamış, onun mesajıyla doğrudan buluşup, inceleyip, okuyup, El Hak senin getirdiğin bu mesaj doğru. Ben bunu doğruluyorum, okudum, inceledim, buna tanıklık ediyorum ve bu andan itibaren bu mesajının gereğini hayatıma taşıyorum diyen insanlar dünya demografisini değiştiriyor. Şu anda henüz daha Hristiyanlık dünyada bir numaralı din ama hesaplamalara göre 2050'yi geçtiğimizde belki 55'e kalmadan dünyada bir numaralı din artık İslamiyet olacak. Mühendislikte bilirsiniz trend önemlidir. Trendin istikameti ne yönde? Trendin istikameti Müslümanlık artıyor. Yeni coğrafyalarda ilgi görüyor, rağbet görüyor. Özellikle entelektüel kesimde ciddi karşılık buluyor ve artıyor, çoğalıyor. Hem de eksponansiyel çoğalıyor böyle. Bir kişi Müslüman olursa sonra o birkaç kişinin Müslüman olmasına da yol açıyor. Geçenlerde İngiltere'de bir camiyi ziyaret ettim. Caminin imamı bana bir sürpriz yaptı. Dedi ki hocam bizde sürekli Müslüman olanlar oluyor dedi. Özellikle bu Gazze olaylarından sonra çok arttı dedi. Ben de kendisiyle camimizin imamı olarak konuşuyorum böyle. Bizdeki cami imamı algısı biraz hani etkinlik açısından pasif görünümde. Oradan çıktığımızda arkadaş bana dedi ki hocam bu arkadaş var ya bu caminin imamı. Bu dedi gün geçmiyor ki İngiltere parlamentosunda muhabbeti açılıyor. Birileri bu imamı gönderelim, bu imam şöyle, bu imam böyle diye huzursuzluk çıkarıyor. Ama tabanda İngiliz toplumunda özellikle çok ciddi sahipleniliyor. Çünkü çok pozitif bir enerji yayıyor tabana. Bu caminin bulunduğu bölgede en çok şeyler vardı, mafya şeyleri vardı, kümelenmeleri vardı. Onlara öyle bir el etki etti ki en çok onlar sahip çıkıyor şimdi imama. İmamın sözleriyle devam edeyim. Dedi ki hocam artık baş edemiyoruz. Namazdan sonra neredeyse yarım saatimiz, bir saatimiz bunlarla geçiyor. Yeni Müslüman olacaklarla geçiyor. Onlara işte kelime-i şehadet getiriyorlar. Bir şeyler anlatıyoruz. Bugün de illa gelen olur, siz yaparsınız bunu dedi. Ben de dedim korkarım benim şansıma kimse gelmez şimdi. Neyse namazdan sonra 3-5 tane hanımefendi, birkaç tane beyefendi geldiler. Müslüman olmak istediklerini söylediler. Ben bir tane hisseme düşeni aldım. Onunla konuştum böyle. Siyahi bir hanımefendi, böyle uzun boylu. Sormadım etnik kökenini. Belli İngiltere'de doğmuş büyümüş birisi. Ama yanında böyle hiç ayırmadığı bir kızcağız da var onun gibi. O başka bir şeyde çekik ama o da uzun boylu ama beyaz tenli. Neyse bazı şeyleri anlattım. Sonuçta şeye geldik. Kelime-i şehadete geldik. İşte eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben söyledim, o tekrar etti. Sonra İngilizcesine geçtik. I bear witness, Allah'tan gayrı ilah olmadığına şehadet ederim. Yanımdaki kıza dedim ki, bu sizin arkadaşınız belli ki böyle kolundan şey yapıyorsunuz, sarılıyorsunuz diye. Evet dedi, arkadaşım dedi. İmam bana dedi ki hocam sor ki o ne zaman Müslüman olmuş? Dedim siz ne zaman Müslüman oldunuz? Şöyle parmaklarıyla bir şey yaptı, hafta hafta hesabı bir şey yaptı. 29. günüymüş Müslüman oluşunun. Hocam dedi bu 29. gündür Müslüman ve bu getirdiği de 3. arkadaş. Böyle deyince kız dedi ki 4. de yolda. Ben tabii çok yabancıyım yani böyle Müslüman olma ortamlarına. Kıza hani namazı öğretmeliyim, namazı tarif edeyim diye anlatmaya başlayınca imam bir tane seccade getirdi. Seccadenin üzerinde böyle duruş, kıyam duruşu, rükûa gitme var, secde var. Orada kıyamda ne okunacak onlar var. İşte Fatiha var. Onları gösterdi. Fatiha'yı buradan ezberleyeceksiniz dedi. Benimle birlikte Müslüman olmuş olan kız dedi ki ben Fatiha'yı zaten ezbere biliyorum. Ben dedim siz Müslüman olmadan mı Fatiha'yı ezberlediniz? Evet dedi. Bunun üzerine merak ettim. Dedim İslam'la ne zamandan beri ilgilisiniz?
Dedi ki ben bu sene ikinci Ramazan'ı tuttum. Dedim 2 senedir Ramazan deneyiminiz var Müslüman olmadan. Evet dedi. Ve ben Fatiha'yı ezbere biliyorum dedi. Bugün de Müslüman oldum. Michael Hardy haklı. İslam hızla yeni mevziler kazanıyor. İmam dedi ki, hocam dedi eskiden genç yaşta geldi mi onların böyle teenager dedikleri işte 10'la 19-20 arası. Yani 18'ini doldurmamışsa biraz endişe ediyorduk. Çünkü hani 16 yaşında çocuk Müslüman oluyor. Bakıyorsun bir zaman geçmeden babası geliyor. Kızanı var, öfkeleneni var, çocuğumu benden çaldınız diyeni bir tepki yükseliyordu. Bundan rahatsızlık duyuyorduk. Hocam o iş de değişti diyor, o da eskide kaldı. Şimdi ne oluyor dedim. Şimdilerde dedi çocuk ne kadar küçük olursa olsun, böyle 7-8 yaşında bile olsa hiç çekinmiyoruz. Müslüman oluyor, haftaya ailesi geliyor ellerinde çiçeklerle. Biz buraya donation yapmak istiyoruz diyorlarmış. Buraya yardımda bulunmak istiyoruz. Çocuğumuzun davranışlarına olumlu katkıda bulundunuz. Ebeveyniyle olan ilişkisinde muazzam bir değişim var. Farklı davranıyor, çok saygılı davranıyor. Sorduk kendisine, Müslüman oldum dedi. Müslüman, İslam'ın öğretisi anne babaya saygıyı gerektiriyor. Dedik ki biz Müslüman olmasak da mı gerektiriyor? Evet. Siz Müslüman olmasanız da sizler ölünceye kadar benim size elimden geldiğince eşlik etmemi Allah emrediyor. Bu Kur'an'da bir ayet mi? Evet. Cenab-ı Hak ayette وَاِنْ جَاهَدَاكَ seninle uğraşsalar, didişseler, böyle cehd demek, hani cihat kelimesi var ya, çaba demek, efor demek. Var güçleriyle seninle uğraşsalar, عَلَى اَنْ تُشْرِكَ بِي, bana şirk koşman için, مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ, senin ilim sahibi olmadığın bir şeyi bana şirk koşmak üzere dayatsalar, annem baban, فَلَا تُطِعْهُمَا, onlara itaat etme bu konuda. Ama وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا, dünyada onlara güzellikle eşlik etmeye devam et. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا.
Sonra da bize diyorlar ki biz bir katkı sunmak istiyoruz. Yani çocuğumuzu bir yerlere gönderseydik, kişisel bir takım eğitimler aldırsaydık bile uyuşturucudan uzak tutmak, LGBT'den uzak tutmak, ne bileyim ahlaksızlıklardan uzak tutmak için başaramazdık. Ama sizin nasıl bir dokunuşla dokunduysanız çocuğumuz yumuşacık oldu. Biz size düzenli aidat vermek istiyoruz. Hocam dedi, o eski günler geride kaldı. İslam'ın yüzünü terörle kararttıkları, İslam'ın katı, sert, insanları kıymetlendirmeyen, muhatabına değer vermeyen, hele hele hedef kitlesini ötekileştiren, o anlayış, o İslam aleyhindeki negatif propaganda çözüldü ve kaybolmak üzere Allah'ın izniyle. Şimdi yeni bir dünyaya açılıyoruz. İslam'ın esenlik mesajı. İslam muhatabının bile, yani henüz Müslüman olmamış kişinin bile derdiyle dertlenen bir din. Şimdi size bir örnek vermek istiyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke toplumuna Allah'tan aldığı mesajı alıp getirdi, insanlarla paylaştı. Bazı kimseler özellikle alt katmandan iman ettiler. Çoğunluk, kahir ekseriyet, özellikle nüfuzlu olan, yönetimde olan kimseler karşı durdular, sert önlemlere başvurdular. Buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla onlar size ne kadar işkence yaparlarsa yapsınlar asla karşılık vermeyin. Onlar size ne kadar kötülük yaparlarsa yapsınlar asla karşılık vermeyin. Elbette bunlar 7, 8, 10 kişi, 20, 30 kişi, yeri geldi 100 kişiye yakın oldular. İcabında gece vakti Ebu Cehil'i bir köşede sıkıştırabilirlerdi. Birinin üzerine bir taş bırakabilirlerdi bir damdan. Yahut birine uzaktan bir karanlıkta ok atabilirlerdi. Hayır. İslam mesajı soft, yumuşak ve insanların akletmesine dönük, zorbalığa yer olmayan, tamamen anlaşılmayı uman, öyle kendisini de dikte etmiyor. Ben doğruyum, benim doğruluğumu tekrar ederek kabul etmek zorundasın. Sen doğrusun demelisin.
Anlasan da anlamasan da hayır hayır. Bakın Hazreti Hamza ile ilgili şöyle bir şey anlatılır. Hazreti Hamza çok kuvvetli bir adam, aslan avcısı. Çölde aslan avlıyor. Güçlü birisi. Diğer insanlar çekiniyorlar kendisinden. Bir defasında yine aslan avlamaktan Mekke'ye döndüğünde bu sahne Çağrı filminde var, izlemişsinizdir. Bir bakıyor ki Müslümanların üzerine ve yeğeni Hz. Muhammed'in üzerine bunlar yüklenmişler, onları tartaklıyorlar. Tabi Hazreti Hamza'yı görünce bir miktar irkiliyorlar. Ne tepki verecek diye. Hazreti Hamza yeğenini görüyor, diğerlerini görüyor ve onları esirgeyesi geliyor. Acıdığından, acıdığı için. Yoksa İslam'ın gerçeğini anladığından vesaire değil. Ebu Cehil bir şeyler söyleyecek oluyor. Okunun ucuyla Ebu Cehil'e bir tane vuruyor. Öfkesiyle diyor ki, ben de yeğenimin dinindenim. Ne olmuş? Bunu hamiyetle söyledi diyorlar. Hamiyet ne demek? Yani ciğerinden gelen bir bağlılıkla, yeğenine duyduğu akrabalık düşkünlüğüyle. Bu Hazreti Peygamber'i çok memnun etmedi. Çünkü onun beklediği bir acıma duygusuyla yeğenine sahip çıkması değil. Yani gerçeği görmesi. Gerçek ne? Gerçek ne? Matrix'i izlemişsinizdir. Gerçek ne? Hak ne? Gerçek ne? Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem tıpkı kendisinden önce gönderilen bütün peygamberler gibi insanlara hep gerçeği hatırlattı, gerçeği getirdi. Bugün İslam ümmetinin bu kötü görünümüne rağmen, yani bugün Batı'da bir Hristiyan çocuğu olarak doğduğunuzu düşünün veya Batı'da ateist bir ailede doğduğunuzu düşünün. Sizi ney Müslüman yapabilir? Yani ortama baktığınızda Müslümanlık dediğiniz dinin sahibi olan insanlar yeryüzü coğrafyasının üçüncü dünya ülkeleri. Teknolojide geriler. Bilim üretemiyorlar. Mevcut durumda siyasi rejimleri de çok iç açıcı değil. Çoğu diktatöryal rejimlere sahip. Demokratik bir ortama sahip değiller. Gelişmemiş.
Dolayısıyla bu bir defa bir karşı direnç oluşturuyor ve potansiyel bir karşı direnç. Bununla doğuyorsunuz. Yani sizin Müslüman olabilmeniz için önce bu bariyeri aşmanız lazım. Bu karşı direncin oluşturduğu ön yargıdan da kurtulabilmeniz lazım. Dolayısıyla bugün hala birileri Müslüman oluyorsa bu dezavantaja rağmen Müslüman oluyor. Biz İslam'ı hani çok güzel yansıtıyoruz. İslam almış başımızı gitmişiz. Medeniyette ipi göğüslemişiz. Hani böyle Harezmi zamanında olsa, İbn Sina zamanında olsa, o zaman Batılılar açısından doğuya yolculuk yapmak bile rüya gibi bir şeymiş. Gidip hatıralarını yazıyorlarmış. Doğu yolculukları, şarkın o büyüleyici ortamları o tarihlerde öyleymiş. Bugün için böyle değil. Bugün için Amerika'ya gitmek öyle bir şey. Avrupa'ya gitmek öyle bir şey. Dolayısıyla orada doğan bir genç bu negatif görünüme rağmen mesajın etkisiyle, mesajın kendisiyle belli bir ilişki kuruyor ve bunu o negatif görünüme rağmen sahipleniyor. Düşünün, ilk Müslüman oldum dediğinde ailesi ona Arapların dinine mi girdin diyecek. Gerçi Araplardan çok bizim namımız daha malum. Batı'da dünya tarihinde İslam'ı bu kadar güçlü savunmuş bir millet olduğumuz için bununla da derinlemesine iftihar ediyoruz. O yüzden sen Türklerin dinine mi girdin? Hayır, ben bir milletin dinine girmedim. Ben gerçeğin peşine düştüm. Bu sefer kendini anlatmaya çalışıyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bugün bu süreç hala etkin ve devam ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hala bu ümmetin, yani Müslüman olmuş olanı ve Müslüman olmak üzere olanı ve olmak için aday olanlarının hepsinin kıyamete kadar devam eden geçerli peygamberi. Yeryüzünde Resulullah'ın risaleti hala etkin, cari. Ondan sonra bir nebi olmadığı için de kıyamete kadar onun risaleti üzere devam edecek. Peki Allah'ın Resulü bunlara neyle uzanıyor? Nasıl bunlarla buluşuyor? Bu kişiden kişiye uzayan ve oradan da yayılan olay ne? İngiltere'nin bir önceki miydi, ondan önceki başbakanı Özellikle kendi baldızı da Müslüman olduktan sonra kalktı dedi ki bu İslam var ya, bu İslam virüs gibi bir şey. Bir kişi enfekte oluyor, ondan sonra ondan diğerlerine sıçrıyor, diğerlerine sıçrıyor. Onun dışarıdan gözlemlediği ve virüs gibi birinden diğerine bulaşıyor dediği şey gerçeğin kendisi. Çünkü bunca negatif olaya rağmen, çünkü dünya şer odakları, özellikle Siyonizm, İslam'a giden yolu bu bariyerler ile, bu engeller ile zorlaştırmak için medya gücünü %90 oranında kullanıyor diyeyim. Veya ağırlıklı olarak bu yönde kullanmak istiyor. Bu gördüğünüz terör eylemleri, terör grupları, bunların hepsi o batılı insanı İslam aleyhinde şartlandırmaya yönelik çabalar ve girişimler. Ama ters tepiyor.